Bugün susmayacağım Swara. Her gün Swara'ya ilaç verdim. Bazen suyuna, bazen yemeğine, bazen de kahvesine koydum. Ve hepiniz ilacın etkisini Ragini üstünde gördünüz. O gün bütün söyledikleri hepsi doğruydu.
Sanskar, saçmalamayı keser misin?
Swara ile seni ayırma planını Ragini ile beraber yapmıştık. Çünkü onun yüzünden Kavita'nın öldüğünü düşünüyordum. Bu yüzden aşkını elinden alıp ona aynı acıyı tattırmak istedim. Ama yanılmışım. Swara bana doğru yolu gösterdi. Ben de kendimi düzelttim işte. Ama Ragini, Ragini değişmedi. Seni Lakshya, seni elde etmek için benimle çalıştı Ragini. Bu, bu, bu ilacı hatırladın mı? Ragini sana bu ilacı Swara'nın dolabında bulduğunu söylemişti. Bu ilacı Swara'nın dolabına Ragini koydu. Swara sakallı bir adam görüyordu. İşte o adam bendim. Ben evliliğinizi bozmak istedim. Her gün Swara'ya ilaç verdim. Sonrasında ben ne dersem yaptı. İlk seferinde kafede suyuna ilaç karıştırarak içirdim. Ve onu kulübe götürdüm. Yediğiniz adak. Onu size kim yedirmişti?
Sanskar.
Bizi sen çağırmışsın.
Gelin. Ve işte bunlar benim delillerim. Şu an ben sarhoşum. Ama o değil. Hatırladın mı Lakshi? Bay Roy sana kamera görüntülerini izletmişti. Hatırladın mı? Görüntü gerçekti. Ama arkasındaki gerçek bambaşkaydı. Anlatın Bay Roy. Gerçek neydi?
Bayan Swara otele geldiği zaman nedense çok garip davranıyordu. Bay Maheshwari, orası bir aile oteliydi. Otele para için baskın yaptım. Yapmamı da benden Sanskar istemişti.
Ve bu doktor beyimiz. Düğün günü Swara'nın hayatını kurtaran doktordur kendisi. Swara nehre düştüğü zaman onu kadınlar kurtarıp hastaneye götürmüş. Her hamleni düşünerek attın Ragini. Ama Ragini, seni çok iyi tanıyorum ben. Bu yüzden hiçbir numaranı benden saklayamazsın. Düğün günü akıllıca babaannesine mabede gidilmesi gerektiğini söyledi. Ve Swara ile birlikte gitti. Ama herkese onun yalnız gittiğini söyledi.
Swara töreni yapmak için yalnız gitti ve benden kalan işleri halletmem için kalmamı isteyince kaldım.
Ama ben bir şeyi çok iyi biliyordum. Başından beri Swara'nın yanındaydı.
Ha- hayır, ben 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 mabede gitmedim. Yalan söylüyor.
Sanskar. Bak Sanskar, düzgünce söylüyorum, sus.
Bugün olmaz. Üzgünüm.
Bu tepsi, bu tepsi nehrin kenarına nasıl gitti? Törenden sonra Swara çiçekleri atmak için nehre gitti. Ve Ragini de peşinden gitti. Karşısında ağladı, zırladı, yalvardı. Lakşya'yı geri istedi. Ve Swara'ya bütün bunları söyledikten sonra kendi kız kardeşini hiç acımadan nehre itti.
Sanskar!
Merak etme, burada içine düşeceğin bir nehir yok. Bugün burada yaptıklarınla yüzleşmek zorundasın sadece. Bunun masum yüzü sebebiyle kimse ondan şüphelenmedi. Ama aslında masum görüntüsünün altında çok akıllı ve sinsi biri yatıyor. Lakshya, Swara ile evliliğinizin olmamasının sebebi Ragini'dir. Swara'nın annesiyle babasının ayrılmasının sebebi yine Ragini'dir. Ragini yüzünden Swara'nın adı lekelendi. Hayatının berbat olmasının sebebi Ragini'dir. İşte bugün bütün gerçekleri kanıtlarıyla birlikte anlattım sizlere. Bana inanıp inanmamak yine size kalmış tabii ki. Ama Swara masumdur. Suçlu olan ben ve Ragini'dir. Ve size bir şey daha söylemek istiyorum. Annem de bu işin içindedir.
Anne!
Sanskar, ne saçmalıyorsun? Çok sarhoşsun sen. Sana susmanı söylüyorum.
Amca, hani hatırlasana. Mahalleye kocasıyla gelen e, bir kadın vardı.
O kadın aslında kötü biriydi. Annem ve Ragini Swara'ya zarar vermek için çağırdılar onu.
Hepsi yalan. Yapmadım ben öyle bir şey.
Eğer zamanında gelmeseydim Swara bugün aramızda olmayacaktı.
Sanskar.
Bir şey daha. Ben hepsi için çok üzgünüm. Swara, benim yüzümden başına çok kötü şeyler geldi. Ben bütün ailemin önünde bütün yaptıklarım için senden özür diliyorum.
Hayır Sanskar.
Hayır, hayır Swara, hayır. Senin benim yüzümden kalbin kırıldı. Şimdi bu haldesin. Ama sana bir şey daha söylemek istiyorum. Ben seni sevmeye başladım Swara. Ne zaman, nasıl oldu gerçekten bilmiyorum. Neden seni bilmiyorum. Bu, bu, bu aşkın bir sonu olur mu? Bilmiyorum. Ama ben sensiz başka bir hayat düşünemiyorum Swara. Seni seviyorum Swara.
Ram, Sanskar'ı odasına götür, orada uyusun. Bu halde burada kalması iyi değil.
Gel Sanskar.
Hadi Sanskar.
Üzgünüm.
Hadi yürü.
Gel hadi.
Üzgünüm anne. Baba üzgünüm.
Aa, ah, dikkat et Sanskar.
Ha,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.